Deliler gibi aradı. Çağla aç şu telefonu. Çağla. Bugün Hünkar niye bu kadar para kazandı? Çünkü bebek öldü. Çünkü bebek öldü. Bakın.
O zaman şöyle oluyor yani.
Bakın.
Geldi senin <clears throat> dil altı hapını verdirdi sana.
Bebek öldü, öldü. Bebek öldü.
Bunun karşılığında da şampiyon.
Öldü bebek, öldü. Öldü. Bebek öldü. Çünkü bebek öldü. Çünkü Hünkar dedi ki abi bu kız onun teki.
Peki.
Mehmet Ali Erbil'le konuşuyorum telefonda be. Mehmet Ali Erbil'e bile Hünkar demiş ki abi onun teki ya, sen niye araya giriyorsun demiş. Demiş ki yapma, günah demiş. Küçük bir kız ne olursa olsun hamile demiş. Mehmet Ali Erbil ister sapık deyin, ister günah deyin, ister adam sevmeyin. Önemli değil. Mehmet Ali Erbil beni aradı telefonla. Ben yanlış anlamayın. TikTok'tan biz tanıştık. Birbirimize numara verdik. Mehmet Ali Erbil'e Hünkar diyor ki abi bilmem nenin teki. Bırak ya abi, biz buna 5 kuruş veririz. Bu işten kurtuluruz. Hepsinin mesajlarını bana attı Mehmet Ali Erbil. Ben size şimdi nefes vereceğim mi? Ha Hünkar? Ben senin burada para kazanmana müsaade edeceğim mi? Senin Güven Hastanesi'nde giriş kayıtları var mı? Var. Hangi parayla, hangi poşetle, hangi siyah poşetle, ne kadar meblağla, hangi parayla girdin lan? Hepsi bende. Annemi çağırtırmayın bana. Neyin karşılığında lan? 3 trilyon bana